Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Uzun zamandır uzun bir video atmıyordum. Bugün de zaten çok uzun bir video atmayacağım. Ama inşallah uzun videolar gelecek. Takipte kalın. Çok güzel konular işleyeceğiz Allah'ın izniyle. Ya bugün sadece kısa bir şeyden bahsetmek istedim. beş dakika falan ondan bahsedeceğim. Aslında arkadaşlar biz tercih yapmayarak büyüyemiyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum, daha güzel bir cümleyle ifade edeyim. Tercih yapmak büyütür. Yani biz her şeyi en mükemmel şekilde yapacağız algısıyla her şeyi erteliyoruz. Yani bir şeyin bütün şartları yerine geldikten sonra o işi yapacağımızı düşünüyoruz. Burada şeyi kastetmiyorum yani hiçbir şekilde önlem almadan işte olaylara öyle gireyim falan. İşte ne olursa olsun mantığı değil ama hani her şeyi de kontrol edemeyiz. Yani bazen de gerçekten bir şeyleri yapmamız gerekiyor. Mesela ben <clears throat> şu an İngilizce özel ders veriyorum arkadaşlar. Bu İngilizce özel derslere başlamadan önce yani güzel bir kurumda çalışıyordum. İşte ve hani dedim ki ya buradan çıkayım. Hani kendim evden çalışayım, hem işte ilmi çalışmalarıma katkı sağlasın. Ama hani bu işler tutacak mı? Mesela özel ders tutacak mı? Hani sosyal medyada bu kadar da tanımıyordum. Hani Twitter hesabım vardı, çok ta az takipçim vardı vesaire. Ama şey yaptım yani. Dedim ki yok, ben bunu yapacağım. Ee, artık hani sürekli düşünmek iyi bir şey değil yani. Ee, olacağını düşünüyorum. İşte gittim, işte istişare ettim, birileriyle konuştum vesaire ve o işe başladım ve gerçekten tuttu arkadaşlar. Yani iki senedir devam edebiliyorum. İki seneyi aştı hatta. Yani birçok şey de öyle oldu. Mesela İstanbul dışına taşındım. Hani uzun zamandır düşünüyordum. Ya bu bütün yaptığım bu şeyler bir düşünme sürecinden sonra. Hatta bence uzamış bir düşünce sürecinden sonra oldu. Yani mesela işte İstanbul'dan taşınacaktım. Hep diyordum yani İstanbul'dan taşınacağım falan çalışırken de hani üç yıldır falan konuşuyordum bunu. Sonrasında böyle hakikaten cesaret ettim, taşındım. Hani şu an mutluyum elhamdülillah. Yani iyi olduğunu düşünüyorum taşınmamın. Ama mesela bazı insanlar şaşırıyor işte nasıl taşındınız vesaire. Ama hani bu uzun süren bir e, düşünme sürecinden sonra gerçekleşiyor. Lakin mesela taşınmadan önce de hani şunu düşündüm. Ya işte e, yapamazsam orada işte başka şartlar, işte maddi şeyleri düşünüyorsun, taşınmanın masrafı falan. Ama yani cesaret ettim. <clears throat> E, dedim ki o yapacağım, neden olmasın? Hani olmazsa kendime güveniyorum, yeteneklerime güveniyorum, Allah'a tevekkül ediyorum, Rabbime güveniyorum dedim. Hani biraz insanın kendine güvenmesi de gerekiyor gerçekten ve o tercihler seni büyütüyor. Yani sen çok düşünürsen, sürekli kafanda kurarsan ama o hususta bir eyleme dökmezsen bu işi hiçbir zaman büyüyemiyorsun. Ama gerçekten tercih yapmak büyütüyor. <clears throat> Yani o yani sonra şöyle bir şey arkadaşlar, hani bu hani büyük bir günah işlemiyorsunuz yani, hani bir günah hususunda vesaire bir tercih yapmıyorsun. Yani tabii ki de hani bu dini bir şey değil yani. Sen burada bir hata yaptığında hayata karşı bir hata yapmış oluyorsun zaten. Yani hayata karşı hata, evet hata yapabilirsin. Yani senin hataların, bakın, bazen sizin kendi hatalarınız ya da bizim kendi hatalarımız, benim kendi hatam ya da başkasının doğrusundan bana daha çok öğretici olabilir. Yani çünkü ben o hatayı yaptım ya. Sadece duymak ayrı bir şey, bir de onu yaşayıp tecrübe etmek ayrı bir şey. <clears throat> Yani birisi zamanında şey demişti. Ben bir insan çok iyi tacir diyorsa ona hayatta kaç kere battığını sorarım.
Hani illa bu bir şey olmasına gerek yok. Yani herkes için doğru bir şey olmasına gerek yok ama yani o işte piyasanın şeyinden geçmiş, yani çemberinden geçmiş e, ol- olduğu için hani artık piyasayı çok iyi tanıyor vesaire. Ya da mesela işte bir insan ilim öğreniyor mesela, ilim sürecinde çok hatalar yapıyor. O hatalar neticesinde e, bir kıvam yakalıyor. Mesela başkaları ona işte bir şey nasıl öğrenilir falan, hani böyle kitaplar okudun vesaire, işte birilerini dinledin falan. Hani bunlar yarar sağlayabilir ama bence mutlak olarak mesela bir insan o ilim sürecinde olsun, ticaret hayatında olsun yanlış yapmaktan alıkoyacağını zannetmiyorum ya. Hani çünkü yaşamak farklı bir şey arkadaşlar. Yani bilmekle idrak etmek arasında bir fark var ya. Mesela bununla alakalı bir video çekeceğim. Yani bilmek, o işi biliyorsun. Evet, yani o malumatlar sende var ama mesela idrak düzeyi bence başka bir düzey yani. Yani ben mesela bunu üçe ayırıyorum. Amel, idrak şey pardon, bilgi, idrak ve amel. Yani bunların üçü mesela ayrı bence bir düzey. Ayrı bir e, anlam katmanı. Yani biliyorsun ama idraka tam dönüşmüyor. Yani mesela uzun süre psikoloji okuyorsun mesela ama idraka dönüşmesi, yani onun senin olması. Hani bu yabancıların işte second nature dediği, yani senin o ikinci tabiatın haline gelmesi aslında bir zaman alıyor. Hani bu yüzden de bizim aslında hani belli şeyleri yapmamız gerekiyor. Yani mesela işte ben YouTube videolarına başlarken de düşünmüştüm galiba. Hani belki benim bu önceden hani biraz daha mükemmelliyetçiliğe sahip olmam sebebiyle de olabilir. Yani uzunca düşünmek, yani bir, bir işi yaparken. Ama yani şöyle arkadaşlar, bazen gerçekten hani yine İngilizce söylersek mesela analysis paralysis diye bir şey var. Yani analiz etmek insanı paralize eder. İnsanı böyle felç eder. Yani bu her analiz değil tabii ki de, yani analiz etmek güzel bir şeydir ama mesela psikolojide de böyle. Hani gereğinden fazla analiz ederseniz bu bir kaçınmadır aslında. Yani kendinizi aslında dondurursunuz. Hani bazen de gerçekten tercihler yapmak ve büyümek gerekiyor. Çünkü insanı büyüten şey gerçekten tercihleri. Çünkü sen aslında orada eee, yani bir riski göze alıyorsun. Riski göze aldığın için o işte baş edebileceğin e, düşüncesine kendini e, koyuyorsun. Yani diyorsun ki ben buna baş edebilirim. İşte Rabbime güveniyorum. Hani insanın bence hem hayattaki tevekkül durumu, tevekkül düşüncesini arttıran bir şey, tevekkül hissini arttıran bir şey, hem de kendine olan güvenini arttıran bir şey. Mesela ben bunu tacirlerde daha çok görüyorum. Yani memurlarla oturup konuştuğunda, memur ya da davranışlarını incelediğinde onlarda bir biraz bir korkaklık görürsün mesela. Hani çoğunda diyeyim, yani bir çekingenlik görürsün. Ama mesela tacirler öyle değil. Mesela bir tacirle oturduğumda, ya, e, iman sahibi bir tacirle oturuyorum mesela. Şey diyor yani, gelir o paraya, borcum var ama hallederim falan. Hani böyle şey bakıyorsun, yani daha rahat yani kafası. O o o kadar stresi mesela bir şey kaldıramaz yani. Bir memur ya da memur gibi çalışan bir insan kaldıramaz yani. O ticaretin kendisinde mesela bir şey var, bir tevekkül var yani hakikaten de.
Büyüme var yani. Ee, o yüzden be- benim kanaatim hani gerçekten biz bazen de arkadaşlar hani karar verip yapmamız lazım. Yani kendimize burada güvenmemiz ama buradaki bakın güven de yanlış anlaşılıyor. Hani kendi yüzde yüz güvenerek bir işi yapamazsın zaten. Yani büyük oranda güveniyorsan yaparsın. Hani biz her işimizi kendimize yüzde yüz güvenerek yapsaydık zaten birçok işi yapamazdık. O yüzden hani bazen de hakikaten adım atmak gerekiyor yani. Yani çok düşünüyorsun. O kadar çok analiz ediyorsun ki artık hani ya o işi yapamaz hale geliyorsun. O kadar analiz ki ya şöyle oldu böyle oldu ya yap. Genellikle de arkadaşlar zaten işi yapmak düşünmekten yani bütün olasılıkları hesaplamaktan daha kolaydır diyorum. Ve kısa bir e, tefekkürü paylaştıktan sonra hepinize hayırlı geceler diliyorum. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Selamünaleyküm.